Ben şu antizot anizot
Ne diyor bu?
Hadi hazır mısın?
değilim.
Niye?
Çünkü
Sana YouTuber tagı alayım mı?
siktir lan.
Taba bas.
Ne oluyor lan?
QV.
Gibi. Oha takım var lan. Bak ben gerçeğim, sen sahtesin oğlum. Taklitler aslını yüceltir.
Tabii efendim.
Tagım var diye God Bridge yapı...
Lan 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 lan.
Abi tag hileli mi?
Karabiberim. Hadi başlat kaydı burada.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Bunu chat'e bunu yazmazsak olmaz bak. QVE.
Kübe.
Abi foto. QV.
Kübe harbiden kübe.
Arkadaşlar bugün sizlere God Bridge yapmayı öğreteceğiz.
Ya video konusu o değil ki. Akşam ben geri döndüm.
Arkadaşlar bugün.
Beni tanıyanlar arkadaşların namına.
Arkadaşlar bugün. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ben geri döndüm.
Sen niye kanalını sattın gene?
Satmadım ki, duruyor hala. Gizlideydi, videolar açtım yine.
Yalana bak ya, sattı arkadaşlar bak. Çok yalancı bu.
Yok arkadaşlar, kanal bende vallahi, Allah'ıma Kur'an'ıma kitabıma satmadım.
Kanka ben bir şey yaptım. Tamam kırdım.
Alt F4 koydum orası. Sonra çekildim, Alt F4 koydum orası.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok. Arkadaşlar siz inandınız mı hemen alt F4 attığına? Ben inanmadım şahsen. Oğlum ama harbi atmış lan.
Bak tabi amına.
Arkadaşlar normalde biz çörekle videoyu devam edecektik. Fakat işi çıktığı için çıkmak zorunda kaldı. O yüzden tek başıma devam ediyorum. Şşş, kırdım lan seni. Uyansana bir, uyan bakayım. Lan demir kılıç almış ve lagır adam. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Her neyse arkadaşlar birazcık reklam yapalım. Loncama gelmeyi unutmayın. Şu an 800'e yakın bir üye var. Hepinizi bekliyorum. Bedava pelerin sahibi olabilirsiniz. Discord sunucumda 3 tane VIP çekiliş var. Katılmak isteyen arkadaşlar gelip katılabilirler. Açıklama kısmına bıraktım linkini. Ne yapıyorsun lan sen burada? Nereye kaçıyorsun lan? Şöyle gelelim kafana. Sıkıştım biraz kanki. Tamam. Oha 12 tane zümrüt geldi adamdan. Bari bunları değerlendirelim abi. Buradan bir tane elmas set, elmas kılıç, görünmezlik, enderpearl aldım. Hello. Kanka öyle triplere hiç girme bence ya. Gel erkek gibi vs atalım gel. Gel şuraya. Ya! <laughs> Oha. Şimdi bunun base'i hangi tarafta? Burası herhalde, o da geliyor zaten. Gel bakayım kanki buraya gel. Gel gel gel. Oh oh. Atla kafama. Adamsın. Kaçmak yok işte ama kaçma. Kaçmak yok. İlla şunu mu yapayım sana? <laughs> Adam direkt lobiledi zaten. Evet arkadaşlar ikinci parttan kaldığımız yerden tam gazıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an kullandığım texture pack fark edilmem V2, yani bunun linkini veremem. O yüzden yorumlarda sormayın bana. Vermem doğru olmaz yani YouTuber'ın texture pack'i olduğu için benim vermem doğru olmaz. Yani YouTube'da aratarak bulabilirsiniz. Şöyle hafiften inelim aşağı. Beni fark etmedi. Şimdi etti ama. Sakin kanka. Tamam. Güzel. Ama sen öyle yaparsan ben sana vurmam ki. Ne yapıyorsun sen? Hemen de kırmızı arkadaşımızı kırdım. <laughs> Tam bile oturttum seni çok güzel yerde. Tamam aldık ya. Güzel. Konu fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Cidden bu aralar hiç konu bulamıyorum. Seni uçtan kırıyorum lan, haberin olsun.
Aa!
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
20.000 aboneye gerçekten çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Kanka beni hiç görmedin deme sen. Beni duymadın hiç. Yok yok, bu beni <laughs> fark etmedi. Bak şu an Gapple'ı yiyeceğim. Dur. Ama oradan vurmak ayıp olmaz mı kanka sence de? Gel be. Şöyle tamam. Gri büyük ihtimal beni kırmaya gitti. Ben de griyi kırdım. Aa bak demedim mi? Aşağı tradeleyecek bak şimdi izle. Tradelemedi lan. Birazcık sorunlarımız olabilir. Adam elmas set falan çekmiş. Oğlum ciddi misin sen? <laughs> Adam aşağı düştü ya. Sen buraya geldiğini mi zannediyorsun şu an? Ciddi olma bana karşı lütfen. Arkadaşlar loncaya giremeyen bayağı bir arkadaşımız varmış ama hata vermiyor link. Bazı arkadaşlar da hata veriyor. Nedenini bilmiyorum. Oyunda beni görürseniz söyleyin, ben size davet atarım arkadaşlar. Bir dakika lan. Kanka sakin olur musun bir? Tamam. Şu Gapple'ı hemen yiyorum ve mavi arkadaşımızı kırıyorum. Gel. Oturdum bloğa. Dur lan. Yanlışlıkla bloğumu aşağı attım. Neyse problem değil, aldık gibi. Güzel. Aynı anda mı öldük? Evet. Çok işte 404 hatası veriyormuş. Bunu adminle konuşacağım. Yani moderatörlerle falan konuşacağım. Ama yani giremeyenler beni oyunda görürse yazsın, ben davet atarım sizlere. Elimle kırar mıyım lan? Bu beni gördü mü? Kırdık galiba. <laughs> Sakin ol bro. Eyvallah. Şimdi mor büyük ihtimal ortadadır. Sarı da ortaya gitmiştir diye düşünüyorum. Al işte mor beni kırdı. Abi benim anlamadığım sarı nereye gitti ya? Sarıyı ben bulamıyorum bir türlü. Hah gördüm şimdi. Arkadaşlar moru alırız bence. Ne diyorsunuz? Gel bakalım buraya. Dur. Abi blok koyulmuyor ki. Base'in içine blok koysa ben adamı 50 kere kesmiştim yani. Ya gel buraya, korkanın çocuğu mu olurmuş? Hayatın hatasını yaptım. Ben buradan elmas setimi çektim, tamam mı? Elmas kılıcımı da çektim. Görünmezlik zıplamamı da aldım. Gel şimdi, gel buraya gel. Şöyle bir hareket var kanka. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.